Kuruluşa ve kurtuluşa sahne olan, 5000 yıllık geçmişiyle tarihe ışık tutan Osmanlı'nın ilk merkezi, Şehitler ve Gaziler Diyarı Bilecik. Türkiye'nin tarihte pek çok uygarlıklara sahne olan ilin bilinen en eski adı Agrilyon ya da Agrilon'dur. Antik Çağ döneminde ise Bitinya bölgesinin tarihi içerisinde yer alan kentin Bizans dönemindeki adı Belekoma olarak anılırdı. Kayı boyunun Orta Asya'dan 400 çadırla gelip kendilerine yurt edindiği ve Söğüt'te Osmanlı Devleti'ni kurdukları yörede yer alan Bilecik, 1299 yılında Osman Bey tarafından Osmanlı topraklarına katılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk merkezi olan kent, o yıllarda Anadolu Eyaletinin Sultanönü Eyaletine bağlı kaza merkezi, 19. yüzyılda ise Bursa vilayetine bağlı Ertuğrul Sancağı adı verilen mutasarrıflığın merkezi olmuştur.
Kurtuluş Savaşı'nın en çetin geçtiği yerlerden biri olan ve binlerce şehidi bağrına basan Metristepe, bugün görkemli anıtıyla tarihi yaşatıyor. Burası 2. İnönü Zaferi kazanıldığında Mustafa Kemal Paşa'nın İsmet Paşa'ya yazdığı mektupta
Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz.
dediği yerdir.
Orhan Gazi tarafından yaptırılmış olan türbe, eski Bilecik şehrinin kurulduğu vadinin sırtında küçük bir tepe üstüne yapılmıştır. 1208 yılında Horasan'ın Merv şehrinde doğan Şeyh Edebalı, Osman Gazi'nin kayınpederi olup Anadolu'nun ilk ahi şeyhlerindendir. Çocukluğu Horasan'da geçen ve Türkmen kabileleriyle Adana bölgesine gelen Şeyh Edebalı, daha sonra Karaman yöresine yerleşmiştir. Hacıdan dönüşünden sonra Eskişehir'in İtburnu köyüne yerleşen Edebalı, ahiliğin genel kurallarını düzenleyip uygulamaya koymuştur. Osman Bey, Edebalı ile Söğüt'teki tanışmasından sonra 1281 yılında sık sık Eskişehir'deki dergahına gitmiş, onun görüşlerinden faydalanmış ve Bilecik'in fethinden sonra da kendisini Bilecik kadılığına tayin etmiştir. İl merkezine 29 kilometre uzaklıkta olan Osmanlı'nın kurulduğu topraklarda, yani Söğüt'teyiz. Söğüt'te ziyaret edilen yerlerin başında Ertuğrul Gazi Türbesi geliyor.
Osmanlı Devleti'nin filizlendiği bu topraklarda her yıl Eylül ayının ikinci haftasının sonunda Ertuğrul Gazi'yi anma şenlikleri düzenlenir. Bu şenlikler 7 asırdır devam etmektedir. Yemeklerini, düğün ve nişan adetlerini, halk oyunlarını, el sanatlarını ve benzeri faaliyetlerini milli kıyafetleri içinde sergilerler.
Bilecik ve ilçelerinde zamana meydan okuyan yapılara bir örnekte tarihi evler. İlçenin merkezi ve köylerinde yoğun olan bu evler Osmanlı dönemine ait sivil mimarlık örnekleri oluşturuyor. Konak tabir edilen üç katlı bu evlerin en önemli özelliği birbirinin güneşini, havasını ve görünüşünü kesmeyecek şekilde yapılmış oluşu. Bu evlerin orijinal haliyle restore edilmiş olması Bilecik halkının kültürel değerlere verdiği önemi bir kez daha kanıtlıyor. Bilecik ili genellikle dağlık bir alan üzerinde ve koruluk ormanlarla kaplı. Karaçam ve kayın ağaç türlerinin bulunduğu yüksek bölgelerden aşağı inildikçe kızılçam ve meşe türlerine rastlanmakta. Doyulmaz güzellikleriyle göletler. Yüzyıllardır kuşaklar arası miras yoluyla günümüze kadar gelen çömlekçilik hala bir meslek Kınık köylüsü için. Toprak eşya üretimi bir el sanatı olmasının yanı sıra Kınık köyü için de bir gelir kaynağı aynı zamanda. Farklı dönemlerin farklı kültürlerini bir arada barındıran topraklardan ayrılıyoruz. Yaşadıklarımız, gördüklerimiz aklımızdan çıkmıyor. Ve 5000 yıllık tarihin sessiz tanıklarını bir kez daha anıyoruz. Osmanlı'nın manevi kurucusu Şeyh Edebalı'nın Osman Bey'e vasiyeti olan sözüyle: Ey oğul, beysin! Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Şunu da unutma, İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.